Hepinize merhaba arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi TV kanalına hoş geldiniz. Part 2 gelmedi arkadaşlar. Gelmediği için çok özür dilerim. Nasıl göründüğümü videoda bakacağım arkadaşlar. Sizi öpeceğim. Sabah vlog gelecek arkadaşlar. Sabah ilk uyandığımda direkt size videomu çekeceğim. Heyecanlıyım, heyecanlıyım. Size video çekeceğim sabah ilk uyandığımda. Sebebi. Hemen sebebini söylüyorum. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim kuzenim antrenmanla gidiyor, futbol antrenmanına. Onun için kuzenimin antrenmanını çekeceğim size. Yani bir sabah vlog olmuş olacak. Hafta sonu vlog gibi düşünün. Şimdi bazı gelmediği için sizden çok özür diliyorum ve videoyu kapatıyorum gerçekten. <clears throat> Biliyorsunuz ki biz folklora gittiğimiz için gerçekten çok uykumuz oluyor. Onun için kapatıyorum. Yemeğimi yiyeceğim. Sonra bol bol uyumak istiyorum. Belki video falan çekerim. Shorts videosu pek gelmiyor arkadaşlar. Çok özür dilerim. Görüşürüz.